Rage Oyuncu'dan herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün altıncı mı beşinci bölümde mi yine birleş- birlikteyiz.
Alo.
dört de olabilir, bilmiyorum.
Lan.
Ne?
Üç bile olabilir biliyor musun?
üç mü? Yok, üç değil.
dört, beş.
dört, beş falan ya. Bence beş. Neyse.
Bence.
Ee, şimdi videoya başlamadan önce biz bir plan yaptık. Şimdi burası baktık böyle güzel yaptık. Güzel oldu. Hoş oldu. O zaman neden böyle devam ettirmeyelim dedik.
Ama yukarıdaki evi bence bulabilelim yine ya. Ben orada çok odun bıraktım.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Beynim ya.
Edit, editleme, editlemeyi unutmazsam oraya amen o. <laughs> Orayım be.
Abi ben burada delik aç.
Şimdi e, plana
Gel bak F, F beşte bak buradan kendine çok epik gözüküyor.
<laughs> bakıyoruz, dur. Dur. Bakayım.
<laughs> Koş, çevir kafayı.
Allah, yanlış tuş.
Dön şimdi.
Bir dakika, iki kere F beş mi yapıyoruz?
Ha işte kendini önden görüyorsun.
Ağzım gözüküyor sadece. Ay, bozuyorduk.
Neyse bu halkımız için bu karpuzu da kırdım. Al.
Onları şimdi C'de çevir.
Oğlum C D'miz var lan.
Neyse, tamam o zaman. Ee, ben anlatayım şimdi ne yapacağımızı.
Sen yer kal.
Şurayı da bir kırayım iyice. Şimdi plan bu. Ee, her beş blokta yani bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, yani burası beşinci blok oluyor. Kırıp üç yüksekliğinde bir katman, bir dakika bakayım, bir, iki, üç, evet üç yüksekliğinde bir katman yapıp ev yapacağız. Ta yüksek, en yükseğe kadar. En yüksekte de bir tane çatılı bir ev yapacağız ama orası sadece hani dışarı girip olmak.
Al hız büyük mahsulden ye biraz.
Hani sadece dışarı e, çıkıp girmek için olacak. Yani asıl evimiz burada olacak ve ladder'larda gidip ineceğiz. Biraz hani şey olacak, işkence olacak ama ben ileriki bölümlerde şey düşünüyorum.
Garip işte.
E, asansör tekniği böyle hop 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 diye kendi pistonlarla yukarı gitmesini düşünüyorum. Şimdi onu yapmamız için bir sürü oduna ihtiyacımız olacak.
O yüzden ben eve bulmaya, bulmaya gidiyorum.
Ki odun bizde yok. Ben de o sırada ne yapayım?
Yolculuğa çıkmıştım.
Şunu bir dakika, envanteri bir adam gibi boşaltalım.
Arkamda hayallerim, önümde boş bir yol. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Lanet olsun. Belki de kaybolmuştum. <laughs> Sistem aşağı <laughs>
<laughs>
Bir merdiven buldum.
Niye kırıldı?
Tırmandım. Nereye tırmandım lan ben?
Şimdi
Ask yourself, mother father.
tam patates arttı. İlk defa artışa geçtik patatesde. Dur. Şimdi eee, ne yapacağız? İşte Sarper gidip odunları bulmaya çalışacak. Ben de o sırada katmanı o zaman oluşturayım.
Ben burada dışarıyı buldum.
Ben o sırada katmanı oluşturayım o zaman. Cobblestone gibi.
Direkt hatta eve çıktım abi ben.
Güzel.
Evet, evi buldum. Burada furnace'dır falan hepsini alıyorum.
Al al. Oraya bir daha gideceğimizi düşünmüyorum.
Crafting bench'imizi de alayım. Evi de kırayım mı ya?
İstiyorsan kır. Od odun var bayağı, bence kırabilirsin.
Abi gerekli şeyleri al- alıyorum ya. Yoksa yetmez. Şu taşa gerek var mı?
Şimdi asıl yükseklik e, buradan başlıyor, bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Abi lanet olsun.
on iki blok ileri gideceğim.
Barış, sana bir kötü haberim var.
Evet.
Bir chest'in tamam mushroom şeydi ya.
He.
İşte.
He.
Kademe kademe taşıyorum bir chest.
<laughs> Tamam.
Şu anda bir tane chest'i tamamen aldım. Galiba tekte doğru yol dedim ve boş. Hem de ankam.
bir, iki, üç, dört, beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Bu mu lan ev?
Ne?
Neredesin sen, bana bir işaret ver.
Aa, şu an ismini gör... Ah, gördüm seni. Geliyor.
Ne taraftayım? Ha, gördüm, tamam.
Burada e, şey e, klavye sesleri gittiğinin farkında olmuşsunuzdur. Klavye değiştirdim video için. Videodan sonra tekrar eski klavyemi takacağım.
Katır kutur katır kutur katır kutur katır kutur katır.
Eskiye gittim, eski klavyemi aldım. Taktım.
Ya işte zanzik.
Casper'mış onun markası da. <laughs>
<laughs> Ya
Cookie, Cookie Gaming Re- sponsor oldu oğlum Razer'a. Bize vermiyor, Cookie'ye veriyor.
hakikaten ya ki çok büyüdüler ya.
<laughs>
Al Barış, istediğin kadar ekstra sen seversin. Bir tane daha şey var.
Ne?
Şu kılıç yanımda kalsın da.
Neyi var lan?
Oğlum buralar patates falan dolu lan.
Ne ya? Ektim.
Şunları kumpir yap.
<laughs>
Oğlum sen kapadın da ben nasıl çıkacağım Barış? Ben her şeyi bıraktım yer kaplamasın diye. Furnace'ı kırıyorum.
Bekle geliyorum. Bekle geliyorum.
Tamam. Bana şuradan bir çıkış yolu aç da.
Açıyorum. Wiiiu.
Arda bana ne vuruyor?
Sikseydin. <laughs> Ne?
Küfür ölçere hemen yazar.
<laughs>
Barış direkt beş böyle.
Değil mi?
Öldürene kadar vuruyor. Ne yapsaydım Barış diyor.
<laughs> Şimdi şeyleki yapmayalım lütfen.
Ne yapsaydım sevsem anamı. Çok seviyorum canım kardeş.
Oldu mu şimdi burası on iki? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki olmuş.
Oğlum yolumu sen bir tane şey yapmışsın böyle bildiğin torça bir tane koruma yapmışsın, oradan buluyorum ha.
<laughs> <laughs>
<laughs>
Oh maşallah. Patates.
Server'ın zorluğu nerede abi?
Normaldir büyük ihtimalle.
Değil mi? Biraz acıktım da hani.
Normal iyidir ya. Easy, çok easy. Easy easy so easy.
Easy Ali Başkan.
<laughs>
Bu Sinan S A ya. Çocuk üniversiteye hazırlanacağım diye kendini yok ediyor.
Bir genç daha üniversite için gitti ya.
Aynen öyle. Seni işte ben de
Ne? Benim daha dört senem var.
böyle za
Ama Sarper'le de aynı yaştayız. Yok, bir yaş büyüksün sen.
za.
Ama hani sen de geç yazıldığın için bir yaş büyüksün. Normalde aynı sınıftayız yani.
Hmm, git buradan. Ben zekiyim ama tamam mı?
Ben bir sene ben bir sene hazırlık okuyup bir sene şey yapmak.
<laughs> Diyor.
Geç yazılmak. O P.
Bildiğin herife okuma deyip tekmelemişler. Sen okuma lan.
İki sene <laughs> iki sene gecikmeli dileğiyle geliyor. Lag, lag olmuş.
Aa, iki tane daha chest getiriyorum. Çok güzel olur.
Sen chestleri nereye koydun?
Koymadım. Daha yeni getiriyor.
O odunlara gel.
Tabi lan odun sıçtım ben herhalde. Odun oraya.
<laughs> Ne yaptın?
Bıraktım be oğlum.
<laughs> Hop Sarper'e de bir tane eklendi şu an. <laughs>
Lanet gitsin. Ama bence sayılmaz be o.
Hayır.
Dila çocuğu.
Ben fence yapmayacaktım. Yanlış şey yaptık.
Ağzına taşla vursunlar ya.
Gitti odunlar.
Evi biraz kırmak sorun olabilir ya. Uzun sürüyor.
Kuracaksın lan.
Kırıyorum zaten.
Aferin. Ee, e, ben de neyle yaptım bunu? Ha. otuz altı tane nedir var?
Bir tane balta lazım bana.
Yap orada hazır.
Ne şimdi boş boşuna kullanmak istemiyorum ya. Kılıçla kırsam daha hızlı kırar mı?
Sadece balta. Şimdi şurayı kır.
Yok lan, kılıçla da kırıyor.
Hayır be. E, aynı hızla kırmaz ki. Baltayla aynı hızla kırmaz.
Ya aynı hızla kırmıyor ama ya hızlı kırıyor normalde.
Hiç sanmıyorum ama.
Çünkü şey balta hiç kullanmamıştım. Damage yeme olayı açıldı. Iron Sword'un.
Demecini yer. Hep yer hani. Mesela şeyle sen dörtte kalsan, dörtte kalsan yine de yerler.
Dörtte damage bar koymamışlar.
Bir ara dediğim gibi Sniper Elite oynayalım. Bak çok tatlı oyun. Ben bugün multiplayer'e girdim.
Hmm.
Adamlar beni nereden vuruyor hiçbir fikrim yok ama yine de çok eğlendim.
<laughs>
Yalan söyledim, eğlenmedim.
Sövdüm çıktı falan. <laughs>
Aynen öyle yani. Bayağı bir sövdüm, iyi kalayladım herifler. Senin gül. Ah!
No.
Ya, o kadar çatıya çıktım. Bin bir zorlukla çıktım. Çatıdan aşağı düştüm ya.
Şimdi ben bu evin düzel duvarlarını düzelteyim. Cobblestone gel. Her yere cobblestone yapacağım.
Oğlum ben bu evi birazcık böyle harabe gibi bırakacağım ki ileride torunlarımıza anlatırız. Biz aynen buralar hep evdi.
Buralar hep evde.
Biz burada yaşadık. Çoluğum çocuğum. Sonra geldiler burayı bastılar.
yirmi beş kişilerde bir bize sen karşı takımı gör.
Bir de sen onları gör. Çok hızlı acıkıyoruz ya.
Ben o kadar çıkmıyorum. Sen şimdi şey yapıyorsun ya. Koşuyorsun koşuyorsun ya, o yüzdendir. Ben şu an olduğum yerde sadece bir şeyler kazıyorum. Hiç acıkmadı karakter.
İşte beni kullanıyorlar. Kullanıldım.
Oh shit. Az kalsın farm tarımı tarlayı bozacağım.
Ya be be be.
Farm diyecektim, tarla diyecektim. İkisini birleştirdim, farm tarla.
Far mı tarı bozdum galiba.
<laughs>
Far mı tar?
Farmı tarla mı? Nedir adı?
Evet, bence çok güzel bir gerçekçilik öğesi. Bu tavuğu da artık gömüyorum ben.
Ne? <gasps> Olmamış patatese, olmamış patatese tokat attım.
Sorry tavuk. Ne yaptın ne yaptın?
Tokatladım.
Lanet olsun, seni öldürmeye geliyorum. Diyeceğim de canavarlar buraya girer ya, ben bu yolu kapayım.
Ne?
Ve eski evimizin üstüne çektiğim dört tane andesitle bir de aldığım şu torçlarla birlikte torçlarımızı bırakmayalım. Torçlar geleceğimizdir. Onları koruyalım. Ve yetmedi.
Torçları Koruma Vakfı.
Tü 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 tü.
Allah oduna kafa at.
Evet.
Ya Monster Hunter.
Anca mı?
Allah Allah kitap kurt.
Abi.
Ne oldu?
Ay.
Dungeon'a mı çıktı?
Hayır, şuradaki ışığı kırdım, bütün tarla püf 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 diye bozulmaya başladı. Abi baksana bomboş kaldı.
Aa.
Bak.
Çocuk seni
Şş, yapma öyle şeyler.
öldürürüm ama neyse. Al, bende de bir tane seed varmış. Eppek yaparız bunu. Çık kız. Evet. Dört tane chest getirdim. Bunları koyacak yerimiz var mı? Direkt üst kata koyuyorum ya bunu. Üst kata çıkıp atlıyor muyuz lan sonra karşıya? Evet.
Bulmacalı akıl geliştirici.
<laughs> Çok efsaneydi o ya.
Aklım gelişti.
Bakın aklım gelişti. Ben bu üsttekileri sadece yemek ile ilgili şeyleri koydum.
Okey. O zaman alttakileri de taşı oraya.
Çocuğum sen benimle mi geçiyorsun?
Dead sansür.
Kendim sansürledim. Bulmacalı akıl geliştiren bir teknik ile.
Aklın gelişti mi?
<laughs> Aa, bu sefer olmadı.
Maselef.
Mesele gelişemedik. Aldınız mı kızı? Biliyorsun.
Hayır.
Oo. Git oku ya. Chest'in üstüne chest koyunca chest açılıyormuş lan.
Evet. Biliyordum.
Lanet olsun, Minecraft hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Noob.
Evet vallahi noob. Noob but cute yani.
Smoke.
Evet yukarıya
Ben, ben her yer oldu şimdi cobblestone.
yukarıya çorba servisi açtım.
Şurası olmamış.
İstersen gider çorbanı içersin oradan. Boş tabaklarını da yıka. Hani yıka onları. Kimse senin pisliğini yıkamak zorunda değil. O nasıl boostladım lan?
Hayır.
Oğlum üste çıktın zannettim biliyor musun? Çok eğleneceğim. Aa, iki tane furnace getirdim. Furnace'ını mı beğenmedin? Benim daha fazla harcanmamış olan şey çaldın değil mi sen?
Neyi?
Hmm, anla adını. Iron.
Ha?
Kazmayı.
Hayır, ben kendime yaptım iron kazmayı.
Asittir. Abi bir gelir misin? Ben vallahi tam, şu furnace'ı ben buraya nasıl koydum?
Geliyorum.
Az bir gel bak. Şurada bak.
Çocuk cevap veremedi. Bonun var mı? Bone meal yapalım. Bir tomar al şeyimiz var. Adı nedir? Odunumuz var. Sonra gold'umuz da var. Gold dedim. Ayranımız da var. on iki tane de niyeyse furnace'ın ay fence'imiz
World save olduğuna göre. <laughs> World save olduğuna göre.
bir bölümün daha sonuna geldik.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Bu bölümde pek fazla bir şey yapamadık. Ama bir dakika bir dakika bölümde bayağı yukarı çıkacağız şimdilik.
Ev taşı. Taşınıyoruz koy lan bu bölümde. Evim şahane.
<laughs> Eee, bir dahaki o zaman ne yapıyoruz? Çıkışımızı yapıyoruz. Eee, videoyu beğendiyseniz likelamayı, eğer bize bir şey demek istiyorsanız commentlemeyi ve kanalı beğendiyseniz ve videoların gele, ge- e, videoları takip etmek istiyorsanız kanala subscribe olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye.